Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi beş abone özel video çekiyorum. Yani yirmi beş abone için öncelikle sizlere ve bize teşekkür ediyorum. O zaman hemen e, sorularımıza başla, e, başlayalım çok uzatmadan. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Gerçek adın ne? Gerçek adın ne? Durulara Kantar. Ay düşüyordum neyse. Gerçek adım Durulara Kantar. Yaşım e, öğ- öğretmenim. Arkadaşlar yaşım on iki. O zaman e, yaşım on iki yani. <laughs> Diğer sorumuza geçelim. Kaçıncı sınıfsın? Yedinci sınıf. En sevdiğin ders? Matematik ve Türkçe. E, en sevdiğin içecekler yemek. Mantı ile suyu yerim. Bir de domates çorbasıyla e, ekmek cipsi, yani kısır kıtır olanlardan. En şey... Bunu e, bir de gülme işareti koymuştu birisi. E, birinin videosunda Mega Pro diye. Beren'i unutabildim mi demiştim. Bunu da ben de aldım. Evet. Hayır unutamadım. Geçelim diğer videoya. Kursa gidiyor. Kursa gidiyor musun? Evet gidiyorum arkadaşlar. Yaşadığın şehir İstanbul, adresini de vereyim. <laughs> Şaka şaka. En sevdiğin renk mor ile sarıya bayılıyorum. Bir de yeşil. Krem rengi. Sizin sevdiğiniz bütün renkler yani. Direkt bütün renkler diyelim. Ondan sonra başka renk var mı? En sevdiğin isim Elif, Asya, Zeynep, Merve. Ondan sonra erkek ismi direkt Mert. E, ve Yiğit'le Ali. Yiğit Ali. En, şey, e, en büyük hayalin oyuncu olmak ve bu kanalı bir milyon oldurmak. Rüyada falan demeyin arkadaşlar. Bir bakarsınız oluruz. Hadi bakalım. Allah izniyle amin diyelim. Herkes dua okusun. Tövbesi geçmez. Ee, şey ismi nedir? Tövbe tövbe diyenler var ya, bir milyon benim düşmanlarım olmasın diye tövbe tövbe diye. Tövbesi geçmez canım. Zaten onları kanalda engelledim. Neyse. En sevdiğin e, mevsim yaz ile ilkbahar. Çünkü e, çok sıcak oluyor ve dondurma giyebiliyoruz, denize gidebiliyoruz ama ben e, şeyde doğdum. Şubat ayından yani. İşte işte anladınız. Geçelim diğer sorumuza. En sevdiğin arkadaşların. Zeynep Azra ama okuldaki bir arkadaşım. Ayşe Asya okulda yine. Ee, Zeynep biliyorsunuz ki Zeyno biliyorsunuz e, Roblox Zeyno. Bir de Ulaş. Ee, Bir dakika, soruyu okuyacağım. He, hedefin arkadaşlar, hedefim her, e, herkesin istediği gibi bir milyon, on milyon, yüz milyar. <laughs> Neyse. Bir daha çekiliş yapar mısın? Yaparım ama Adopt Me hesabımı çaldı e, birileri. Adlarını söylemek istemiyorum. On, o yüzden Adopt Me'de çok bir petim yok yani. Robux çekilişi yapayım dersem Robux'um yok. Grubum yok. Yoksa gruba girer, grup kurardım e, Robux çeker çekmez. iki yüz elli Robux'lu premium alırım. Diğerini grup kurar. O, o Robux'u oraya verirdim. Yani. Ee, öyle size de Robux çekilişi yapardım bol bol. Verirdim isteyene. <laughs> beş Robux, on Robux neyse. Ee, bu arada e, bir şey demek istiyorum. Biz yirmi beş abone için ben ilk öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Yani nasıl desem, zaten bu yolları yürüten kişi ilk önce Roblox oynuyor ve siz, e, sizlere teşekkür ederim. Çünkü ben e, bu kanala başlamadan önce adım Emre Buse'ydi bu kanalda. Emre Buse bilmiyorum, babama sordum, hiç cevaplamadı. Neyse, halamlarla falan koymuşlardır. Hmm, İşte dedi ki kanka sen YouTuber olsana dedi. Hem çok komiksin falan dedi. Yok be kanka dedim ya, zor olur dedim. Ama hiç pes etmedim. Yani bir gün dedim ki abi olurum ya. Canım da sıkılıyordu bazen evde. Sizlere de video da çekmek istiyordum. Ve çekiyorum şimdi de. Bugünlere uğraş, e, ulaştık. İnşallah bir milyonlara, yirmi beş binlere de ulaşırız. yirmi beş benim gözümde çok büyük bir sayım. Yani bir milyon abone olsam herhalde yani benim gözüm direkt büyürdüm. Neyse. Bugünlük video bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada <laughs> tekrar bir şey diyeceğim. İstediğiniz oyunları e, yazıyorsunuz yorumlara arkadaşlar. Yükleyeyim yüklemesin de mesela Toka, e, Toca Boca yükleyeyim. Biraz sorun oluştu diyor. Dedim mi? E, şey olsa orada derdi zaten. Ya, o yüzden CapCut'u falan babam da silmiş. YouTube e, işte öyle. Bu arada yeni kanalım da var. Durular Roblox'a. Ona da abone olursanız sevinirim. Bir tek arkadaşlar profilim çok güzel olduğu için ya bir hafta bile geçmedi. Bir saatte on bir abone olmuşum. Neyse o orada da videolar paylaşmaya çalışacağım. Oraya da abone olursanız çok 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 sevinirim. Sizleri seviyorum. Bay bay.